Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda LGS puan hesaplama nasıl yapılır ve LGS puan hesaplamasının formülünü ve LGS puan hesaplaması robotu üzerinden puan hesaplamamızı yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı her sene LGS için bir kılavuz yayınlamakta ve bu kılavuzun içinde LGS puan hesaplama formülü bulunmaktadır arkadaşlar. Fakat bu formül biraz karışıktır. Yani bizim oturup bununla uğraşmamız epey uzun sürer, kendi puanımızı hesaplamaya kalkarsak. Bu yüzden bizler LGS puan hesaplamamızı yaparken LGS puan hesaplama robotu üzerinden puan hesaplamamızı yapıyoruz. Peki nasıl yapıyoruz? Hangisoru.com LGS puan hesaplama robotu üzerinden burada gördüğünüz alan üzerinden arkadaşlar kolaylıkla puan hesaplamanızı yapabilirsiniz. Ona gelmeden önce isterseniz kısaca bir LGS puan hesaplamasının formülüne bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada Milli Eğitim Bakanlığı tarafından her sene yayınlanmaktadır bu formül. LGS'de sorulan derslerin arkadaşlar her birinin ayrı bir katsayısı bulunmaktadır. Türkçe, matematik, fen bilimleri 4 katsayısına sahiptir arkadaşlar. İnkılap tarihi, din kültürü ve ahlak bilgisi, yabancı dil ise katsayıları 1'dir arkadaşlar bunların gördüğünüz gibi. Evet, burada ise arkadaşlar öğrencilerin puan hesaplaması için bir formül verilmiş. Gördüğünüz gibi epey uzun bir formül yani. Daha da gidiyor. Biz şimdi bu formül, tabi bizim LGS puan hesaplama robotundaki arkadaşlar formülümüz bu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilmiş olan formüle göre hesaplanmıştır. Şimdi birlikte puan hesaplaması yapalım ve sonuçları değerlendirelim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar iki kutucuk var. Bunlar eğer herhangi bir dersten muafsanız, din kültürü ya da yabancı dil dersinden herhangi birinden ya da her ikisinden muafsanız arkadaşlar burayı işaretlediğiniz zaman bakın o dersler gider ve puan hesaplamanızı ona göre yaparsınız. Fakat muaf değilseniz herhangi bir işaretleme yapmayın buraya. Şimdi rastgele değerler girerek bir puan hesaplaması yapalım birlikte. Tabi burada derslere göre arkadaşlar çıkan soru sayıları belli. Yani buraya zaten fazla girdiğiniz zaman sistem tarafından uyarı vermektedir. O yüzden sahip olduğunuz doğru ve yanlışları girerek puan hesaplamanızı yapabilirsiniz. Matematikten 20 yaptığınızı varsayıyorum. Fen bilimlerinden de 16'ya 3 olsun, 2 olsun ya da yabancı dilden 7'ye 2 olsun. Din kültüründen 8'e 2 olsun.
İnkılap tarihinden de 8'e 1 olsun. Burada bakın arkadaşlar, Türkiye geneli var gördüğünüz gibi. Bu kısma iki hesaplama yapacağız. İlk kısımda buraya bir şey yapmıyoruz şu anda. Hesapla diyeceğiz. Hesapla dedikten sonra bizlere bu yazdığımız netler doğrultusunda bir puan hesaplama sonucu gelecek. Şimdi onları inceleyelim hep birlikte. Evet, puan hesaplamamızı yaptık ve 433.3829 değerinde bir puan hesaplama geldi. Ve altında yüzdelik dilimimiz geldi. Şimdi bu puanla birlikte arkadaşlar bizlere bazı veriler gelmektedir. Bunlar neler? 433 puanla gidebileceğin liseleri görmek için tıkla diyor. Bu ne demek? Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar bu aldığınız puan yani maksimum değer olarak alınır ve bu puan ve altında olan liseler, Türkiye'deki liseleri görebilirsiniz arkadaşlar buradan. Herhangi birini açabilir. Bu liseyi, açılan bu liseyi inceleyebilirsiniz. Görsellerine bakabilirsiniz. Farklı farklı bilgiler var. Onlara göz atabilirsiniz. Altta hemen arkadaşlar bakın ne çıkıyor? Türkiye geneli yakın puanlı liseler. Yani bizim şu yazdığımız netler doğru ve yanlışlar neticesinde aldığımız puana en yakın puana sahip liseleri bize Türkiye geneli olarak listeledi arkadaşlar. Türkiye genel olarak listelemesinin sebebi ise ilk ekranda, yani burada herhangi bir ili seçmememizdi. Daha sonrasında burada LGS örnek sorular, LGS deneme sınavları, LGS çıkmış soruların indirebileceğiniz bağlantılar var arkadaşlar. Bunlara tıkladığınız zaman bakın burada LGS örnek soruları indirebilirsiniz. Bütün aylara ve yıllara ait LGS örnek sorular burada tek sayfada sunulmaktadır. Evet, şimdi ikinci bir hesaplama yapalım arkadaşlar. İkinci hesaplamamızı yaparken biraz değiştirebiliriz. 14'e 2 olsun. Yani bu 1 olsun. 9 olsun falan. Bunlar kalsın. Şimdi burada Türkiye'de herhangi bir ili yazacağım arkadaşlar. İstanbul diyelim biz. Sizler de hangi ili istiyorsanız onu yazarak hesaplamayı yapabilirsiniz. Şimdi hesaplama diyeceğiz arkadaşlar. Hesapla butonuna bastıktan sonra şimdi karşımıza yine aynı şekilde LGS hesaplama sonucu gelecek. Bakın burada ne oldu? 410 geldi. 410.9222 değerinde bir puan geldi. Şimdi baktığımız zaman burada görüyorsunuz İstanbul. Biz İstanbul'u seçtiğimiz için İstanbul'da bulunan ve bizim hesaplama sonucunda aldığımız puana en yakın liseleri bize listeledi. Biz bu liseleri arkadaşlar şu şekilde inceleyebiliyoruz bakın.
Burada sınavla ilgili mesela 2022'de 410 ile almış taban puanı. Yüzdelik dilimi ise 808.12'ymiş. Aynı zamanda biz bu liseyi arkadaşlar tercih listemize ekleyebiliriz. Tercih listemize ekledikten sonra bu tercih listesine eklediğimiz okulları arkadaşlar yazdırabiliriz. Gördüğünüz gibi. Sonrasında tercih işlemlerimiz için büyük bir kolaylık sağlayacaktır bize bu. Hemen aşağı indiğimizde arkadaşlar yine İstanbul sınavla öğrenci alan liseleri görebilirsiniz. Bakın burada açılan ekranda İstanbul'da bulunan ve sınavla alan tüm liseler burada arkadaşlar listelenmektedir. Şöyle sayfanın en altında ise İstanbul'da ilçe bazlı arkadaşlar öğrenci alan liseleri bulabilirsiniz. Bunu LGS tercih robotu videomuzda daha detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Evet arkadaşlar, LGS puan hesaplamamızı bu şekilde kolayca yapabilir ve sonrasında karşımıza çıkan verileri inceleyerek daha anlamlı, daha kapsamlı bir hesaplama yapabiliriz. Aynı zamanda burada arkadaşlar yorum yap görüyorsunuz. Sonuçta yorumlar kısmına gelebilir ve aklınıza takılan soruları bizlere sorabilir. En kısa zamanda cevap bulabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. LGS puan hesaplama ile ilgili arkadaşlar aklınıza takılan her şeyi yorumlar aracılığıyla bizlere sorabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Daha sonraki içeriklerden anında haberdar olursunuz böylelikle. Hepinize teşekkürler. Umarım istediğiniz liseye gidersiniz. Başarılar diliyorum.